Evet, kıymetli dostlar, hepinize selamünaleyküm. Gününüz hayır ve bereketli olsun. Uzun zamandan beri bir araya gelemiyorduk, kısmet olmuyordu. İşlerin yoğunluğu sebebiyle. Bu hayvanları belki şey yapacaksınız, hatırlayacaksınız. Ayaklarına bağlayıp padok yapmak istediğimiz hayvanlar. Şu anda ee, bir padok haline getirmiş durumdayız. Ee, fena değil, serbest yemlemede götürüyoruz. Serbest yemlemede önünde samanımız e, ve sınırsız yemimiz var. E, şu anda Türkiye genelinde saman fiyatlarının yüksek oluşu, özellikle serbest yemleme ile ilgili düşünen arkadaşlar için bana göre çok iyi olacak. Çünkü saman tüketimi ciddi manada azalıyor. Burada yapılması gereken önemli işlerden birisi yemin nişasta oranının otuzunu geçmemesi, yani rasyonda. E, selüloz miktarının iyi olması. Ondan sonra da önünde devamlı samanın bulunması. Ee, burada hayvanlarda herhangi bir asidoz vesaire olmuyor. Hayvanların karkas gelişimleri, ondan sonra yem tüketimleri çok iyi oluyor. Hayvanları şeyde hatırlarsınız. Ayaklarını bağlayıp padok yaptığımız hayvanlar. Hepsini bir araya getirdiğimiz hayvanlar. Ee, o zamanki videonun tarihini de hatırlamıyorum ama o tarihten de bakabiliriz. Genel durumlarını şey yapmak için, mukayese etmek için. E, ortalama bir padok yaptık. Benim kanaatime göre birkaç aya kadar Allah'ın izniyle e, kesimle ilgili düşünebilirsek, fiyatları iyi olursa kesebileceğimiz durumdalar. E, genel yapıları oldukça iyi. Ayaklarında e, size bahsettiğim asidoz dediğimiz sıkıntının olmaması gerekiyor. Asidozun olmadığının en bariz belirtisi ayaklardaki kır işaret. Hayvanın işkembe yapısı az ama et randımanı yüksek. Kas yapısı oldukça iyi. İşkembe neredeyse yok denecek kadar hale geliyor. Siyah beyazlarda bile şey çok iyi durumda. Hayvanın gelişmesi çok iyi durumda. Ee, yani içerisinde çok nadir, siyah beyazda da çok nadir sıkıntılı hayvan çıkıyor. Melez hayvanlar biraz daha sütçü karakteristik olduğu için biraz daha iri oluyorlar ama onların da yine e, şey yapısı, et tutma yapısı fena değil. Biraz boylu diğer hayvanlardan. Yine siyah beyaz bir hayvanımız ama şey yapımız çok güzel. Yani but yapısı gerçekten çok güzel. Hayvanları hatırlarsanız e, aşağıda padok yapmıştık. Padok yaptığımız hayvanlar, ayaklarını bağlayıp bir araya getirdiğimiz ağır padoktaki hayvanlarımız şu anda gerçekten güzel durumda.
Serbest besiyi herkese tanıtacağız. Türkiye genelinde yaygınlaştıracağız Allah'ın izniyle. Hedefimiz bu. Çünkü burada en önemli şey hayvanın daha kısa süre zaman dilimi içerisinde kesime gitmesi. Kesimle ilgili altyapıyı oluşturması. Bunu yaptığımız gün hayvanımız daha rahat edecek. İşte bir tane daha simentalimiz var. Mesela etçikler daha iyi çalışıyorlar. Özellikle serbest yemleme ile ilgili durumlarda daha iyi durumdalar. E, Holstein'larda genel yapı itibariyle çok hoş. Ama bu Holstein'larda da, da, da eskisine nazaran e, et tutma kabiliyeti gerçekten iyi durumda. Şu anda mesela bir Holstein görüyoruz. Gerçekten iyi durumda. Şimdi yine bir simental melezimiz var. Şimdi kalkacak. Yani çok fazla e, yüklenmemize rağmen, genel yapıları da iyi olmasına rağmen e, şu anda gerçekten gelişmeleri iyi. Yaklaşık bir yüz kilo daha aldırabilirsek canlı ağırlık artışı, ondan sonraki süreçte kesime gidebilecekler.